Feryat eder. Çocuğu alıp kaçmaya başlar. Size gelen misafirimizi Cam kenarlarının çok tehlikeli olduğunu. Burada eser cam kenarları var. Burada da mesela camdan uzak durmuş. Hemen basamak. Deprem haftası nedeniyle bölgemizde olabilecek her türlü depremle alakalı ve Türkiye'mizde olabilecek her türlü depremlerle alakalı geniş kapsamlı hem sergisel hem anlatımlı hem de donanımlı bir şekilde e, bilinçlendirme, AKUT olarak bilinçlendirme yapmaktayız. Amacımız bu gibi doğal afetlerin genelinde her türlü tehlikelerin, her türlü bu tip zarar verecek unsur ve muhabbetlerin önüne geçebilmeyle alakalı. Depremin öncesinden ve sonrasında yapılması gerekenler nelerdir alakalı ben ve ekip arkadaşlarım AKUT olarak burada geniş anlamda bir çalışma yapmaktayız. Tabii her şeyden evvel önce gelen misafirlerimize ve gelen S T K'lara, burada bizi misafir olarak gelenlere ilk önce söylemiş olduklarım şunlar. Deprem öncesinde yapılması gerekenler, deprem çantası, deprem sonrasında yapılması gerekenler ve bu konuyla alakalı geniş çaplı deprem çantasının anlatımıyla alakalı olan bir çantası. Burada AKUT ve Tatvan Belediyesi olarak işbirliğimizce geniş bir çalışma yapmaktayız. El salla Mirhan, el salla. Böyle. Ondan sonra ailenin içerisinde kendi çocuğu ve bir torununu kaybetmiş.
bir yedi Mart deprem haftası nedeniyle AKUT'un açmış olduğu resim sergisinde bulunmaktayız. Hemen arkamızda da görmüş olduğunuz fay hattında da haritasında da görebileceğiniz üzere ülkemiz yüzde doksan yedi deprem bölgesinde yer almaktadır. Bu birinci ve beşinci derece arasında yerde Değişmektedir dereceler. Bizim için derecelerden de ziyade deprem oluş süresi ve depremin şiddeti, yeraltı derinliği çok önemli. Bizler inşaat mühendisleri olarak bu hafta etkinlik boyunca insanlarımızı bilinçlendirmek amacıyla değişik yerlerde fotoğraf sergileri e, açmaktayız ve eğitimlere e, katılmaktayız. Bizim buradaki en büyük isteklerimizden biri bu bilinci küçük yaştan itibaren, ilkokuldan, ana sınıfından itibaren e, derse dönüştürülmesi ve bunu ülke genelinde depremle yaşamaya alışma anlamında bunun eğitimini ders olarak okullarda e, vermemiz gerekmektedir. E, önümüzde Japonya örneği var. Japonya depremle yaşamaya alıştı. sekiz nokta dokuz, dokuz nokta dokuz şiddetindeki depremlerde dahi herkes neyin ne yapacağını bildiğinden dolayı herkes üzerine düşeni yaptığından dolayı can kaybı en azami seviyeye inmektedir. Bizler de inşaat mühendisleri olarak söyleyeceğimiz şu: deprem doğal bir afettir. Biz depremin önüne geçme gibi bir şansımız yok ama alacağımız önlemlerle depremin hasarlarını en aza indirgeyebiliriz. Özellikle güvenli binalarımızı güvenli zeminlerde inşa ederek de, fay hattına paralel şekilde inşa edersek ve düzgün malzemede kullandıktan sonra e, bizler de kendi önlemimizi e, almış oluyoruz.